Ay sonunda eve geldim ya. Çok yoruldum. Acaba kardeşim nerede, eve geldi mi? Bir kardeşimi arasam mı ki? Arayayım mı? Alo kardeşim. Efendim abla. Neredesin? Parkta mısın hala? Evet abla, birazdan geleceğim, arkadaşlarımla oynuyorum. Tamam, geç kalma ama. Tamam abla. Hadi bay bay. Seni sormak için aradım. Bay bay abla. Oy. Bu kız da daha gelmedi bir türlü. Neyse ben üstümü değiştireyim en iyisi. Ay. Hemen buradan üstümü değiştireyim. Ha, giyindim. Gideyim mi? Kardeşim parktan alayım ya. Kaç saattir orada acaba? Tek gelemeyeceği için. Ya bisikletle mi gitseydim ya? Bisikletimi alayım da gideyim. Bisikletimi aldım. Şimdi gidebilirim. Ay ya, acaba kardeşimi bu okula mı versem ya? Orada sallanıyor işte. Ay ablam beni almaya ne zaman gelecek acaba? Akşam da oldu. Aa, abla abla abla. Kardeşim hadi eve gidiyoruz. Bisikletim burada değil mi? Evet abla, hadi gidelim. Tamam hadi bisikletlerimizi binelim de gidelim. Gel kardeşim gel. Bugün ne yaptın bakalım? Şey abla, arkadaşlarımla oynadım. Dondurma aldık. Senden gizli para almıştım. Ne? Ben de paramız niye eksildi diyorum. <laughs> Tabii ki de alacağım, almayacağım mı? Hadi bisikletini buraya koy. Tamam abla. Ha, bıraktık. Gel hadi girelim içeri. Tamam abla.
Hadi sen uyu. Ben de burada biraz televizyon izleyeceğim. Tamam abi ya. Ben odama çıkıyorum. Tamam. Acaba ablamın odasından birkaç makyaj malzemelerini mi alsam ya? Acaba fark eder mi? Neredeymiş bakalım makyaj malzemeleri. Burada yok. O zaman burada da yok. O zaman buradadır. Evet, işte buldum. Buraya mı yetişmiyor ya? Şuradan birkaç ruj, fondöten, ayık, bir de oje alayım. Tamamdır. Şimdi gidebilirim. Işığı kapatayım da belli olmasın. <laughs> Çok sinsice bir hareket yaptım. Oy. Geldim odama. <gasps> Ay, olamaz. Yarın arkadaşımla oynamayacağım. Yarın okullar açılacak. Olamaz. Of ya, neyse. Yani belki yapabilirim ablamdan gizli. Şöyle oturayım. Yatayım. İşte kapatayım. Tamam. Ay ay, bakayım şu kardeşim uyumuş mu? İnşallah uyumuştur. Uyumamışsa kızarım ona. Bakayım. Uyumuş. Tamam, gidebilirim. Ay. Pijamamı giyineyim de uyuyayım. Ha. Ha, giyindim pijamamı da. Acaba kardeşim pijamasını giyinmiş mi ya? Herhalde giyinmiştir. Uyuyayım hemen. Ay, sabah olmuş. Şu kardeşimi uyandırayım da hemen okula gitmesi lazım. Kardeşim. Kardeşim. Efendim abla. Hadi kalk, okula geç kalacaksın. Tamam abla, ben giyinirim. Sen çık odamdan. Of, şimdi giyineyim en iyisi.
Hı, hazırım. Saçımı da yaptım. Şimdi gidebilirim. Abla. Efendim kardeşim. Efendim. Okula mı gideceksin? İstiyorsan ben bırakabilirim seni. Hazırlandım, senin için bekliyordum. Tamam abla, beni sen bırakırsan çok güzel olur. Tamam hadi gel. Ya da abla ben kendim giderim okula. Tamam kardeşim, sen bilirsin. Hadi bay bay. Bay bay. Koş koş. Oh be, sonunda geldim. Ay. Oh, bugün okulun ilk günü, ben ne yapacağım? Aha, çok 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 heyecanlıyım. Yine arkadaşlarım olacak.